Volipet kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Aktas. Bugün sizlerle daha önce biliyorsunuz Frodo'ya dev gibi bir kafes almıştık. Böyle saray gibi bir kafes almıştık. Onun üzerinden bayağı bir zaman geçti. Frodo'nun kafesi aşırı derecede kirlendi. Bu videoda sizlerle beraber Frodo'nun kafesini temizleyeceğiz. Hem kafes temizliği yaparken, kuşlarda kafes temizliği yaparken nelere dikkat edilmesi lazım, bunlardan biraz bahsedeceğim. Hem de genel öyle vlog gibi kafesimizi temizlediğimi, işte nasıl temizlediğimi sizlere göstereceğim. Ama gerçekten Frodo'nun kafesi çok fazla kirlenmiş. Bayağı bir süre aksattık herhalde temizlemeyi. Şimdi o kafesi sizlerle beraber pırıl pırıl yapacağız arkadaşlar. Böyle temizlik yaparken maskemiz yanımızda, ondan sonra eldivenlerimiz yanımızda. Onun dışında alkol, kolonya, herhangi bir şey. Benim yanımda alkol var, ıslak mendil var, bez var, çöp poşeti var. Ayrıyeten bir de şöyle bir şey göstereceğim size şimdi. Biraz indirmek istiyorum kamerayı, bir saniye. Şöyle indirirsem. Bakın ben bu kafesi alırken yani buraları sırf bu yemler yere dökülmesin diye. Çünkü bu papağanlar yemleri çok fazla dağıtıyorlar. Bu yemler dökülmesin diye böyle yanlıkla aldım. Ama buna rağmen gerçekten yere çok fazla yine yem dökülüyor. Bu kafes için sonradan bir değerlendirme olabilir. Alacak arkadaşlar bunu bir değerlendirme olarak görebilirler. Yani çok fazla bir işe yaramadı bu yandaki açıklıklar, onu söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar kamerayı böyle birazcık yukarı aldım. Böyle birazcık bu açıyla çekeceğim. Temizlerken görün. İlk olarak yeri süpürmeyle başlayacağım. Yerdeki şu tüyleri, dökülen tüyleri, ondan sonra dağıttığı yemlerini bir süpürelim. Ondan sonra kafesi açacağız. Kafesi içini temizlemeye başlayacağız. Öncelikle yeri süpürerek başlıyorum. Arkadaşlar kabaca süpürme işlemimizi tamamladık. Şimdi kafesin içini açacağım. Öncelikle alttaki rafını alacağım. O rafı temizleyeceğim. O rafın altına ben o kafes kurulum videosunda kağıt sermiştim. A4 kağıtlarını sermiştim böyle. O yüzden o alt tarafı temizlemek kolay olacak benim için. Direkt A4 kağıtlarını alacağım, atacağım. Dışarıya taşanlar, dışarıya böyle bulaşan pislikleri için de alkolle, bezle sileceğim onları. Gördüğünüz gibi direkt rafından çıkarttık. Hemen şöyle koyalım bunu yere. Yanımda bir büyük boy poşetim var. Çöp poşeti. Bunu açıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun altında A4 kağıdı var. Direkt şimdi bunu alıp atmaya çalışacağım. Şöyle yapalım. Bakın böyle yuvarlayarak alıyorum şu an.
Birazcık zayiat verdik. Önemli değil. Şimdi bunu çöp poşetinin içine dökeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi ıslak mendille hemen şuraları bir toplayalım şöyle. Aşağı tarafa. Gördüğünüz gibi kafesimizin altını boşalttık. Şimdi bunun içini alkolle ve bezle sileceğim. Bu şu an bu elimde gördüğünüz su değil, alkol. Hemen içini temizleyeceğiz. Ondan sonra bunu kurumaya bırakacağım ki o alkol kurusun. Kafese koymadan önce kurumasını bekleyeceğim. Alkolle iyice temizledik arkadaşlar. Şimdi tekrardan yine kafese dönüyorum. Bu bir kenarda duracak. Şu alkolün kapağını da kapatalım. Sonra sıkıntı olmasın. Şimdi kafesimizin rafını aldık bu aşağıdan. Ama şuralar da kirli. Bakın burada bir tel kısmı var. Burası da kirli ama buranın hiçbir şekilde gerçi çıkıyormuş. Bakın buradan açtım burayı. Şu tel kısmını da çıkartayım. Şuradan hemen şunu alalım. Dal darısının kabuğunu. Bakın tüyler falan döküldü yine yere. Hemen arkadaşlar bunu da aynı şekilde alkolle temizleyeceğim. Arkadaşlar tel kısmını da temizledik Frodo'nun kafesinin. Şimdi bunu da buraya bırakıyorum. Ne yapacağız? Sıra neye geldi? Sıra. Şimdi şöyle yapalım. Biraz yukarı kaldıralım kamerayı. Frodo'yu dışarı mı çıkartsak, ne yapsak? Gel babacığım, gel. Eldiven var ya, korktu. <laughs> Eldivenin ne olduğunu anlayamadı şu an. Gel babacığım, sen uç. Uç kafana göre takıl. Ben de kafesini temizleyeyim. Şimdi yemliğini alıyorum buradan. Yemliğini bir çöp poşetine boşaltalım. İçindeki yem eski. Yemliğini boşalttım. Ondan sonra şunları alalım. Ay, bunu aldık. Bunlar daldarı. Frodo bayılıyor bunlara. Ben de kafesine koyuyorum. Mandalla asıyorum böyle. Bayıla bayıla yiyor bunları. Bunları da çöpe atıyorum şu an. Suluğunu da çıkartıyorum. Şuradan bunu da çıkartalım.
Bu da ballı muhabbet kuşu krakeri. Frodo. Kirlendik Frodo, senin yüzünden kirlendik. Kirlendik. Seni Mişa'ya yem yapacağım, Mişa'ya. Birazcık büyü, seni Mişa'ya yem yapacağım. Sen Mişa'dan daha çok tüy döküyorsun. Yine arkadaşlar alkollü bezimle kafesin içine şöyle genel olarak bastığı yerleri bir steril edeceğim. Bastığı yerleri, gagasıyla tuttuğu yerleri alkolle siliyorum. Alkol bildiğiniz gibi arkadaşlar hemen uçup gidiyor. Bir zararı yok hayvana. Ortamı steril ediyor ve uçup kaybolup gidiyor. Bastığı yerleri de sildim alkollü bezle. Şimdi o altta kalan, aralarda kalan kısımlara dökülen yemleri süpüreceğim. Işıklar falan gerçekten çok terledim. Kafesin temizliği bitti şu an. Ne yapacağız? Son kalan şeyimiz kafes birazcık kuruyacak. Hatta kurudu bile. Bu şeylerin tellerini yerine yerleştireceğiz. Frodo yerine koyacağız. Yemini tekrardan koyacağız. Bu arada bu kafesin alt kısmına da tekrardan kağıt koyacağız ki bir sonraki seferki temizlememiz çok daha kolay olsun. Bak yine tüy döküyor. Yemin ediyorum Frodo, biliyorsunuz Frodo sultan papağanı, Mişa kedi. Mişa tüy dökmüyor. Frodo döküyor. Yani gerçekten çok fazla tüy döküyor. Etrafta uçuşan tüyleri görüyor musunuz bilmiyorum. Şu an çok terledim. Gerçekten <laughs> çok terledim. Şöyle hemen kağıdımızı alalım. Kağıdı aldım. Şu an şeyin altına yerleştireceğim. Bu alt kısma, alt çekmeceye öyle söyleyeyim size yerleştireceğim. Güzel bir şekilde yerleştirdim. Çekmecemizi kafesimizde yerine takıyorum. Çok güzel rafımız yerine oturdu. Şimdi telimiz de kurudu. Telimizi de tekrardan yerine takıyorum. Telimizi de yerine taktık. Telimizin kilidini de takalım yerine. Şimdi Frodo'nun yemini koyacağım. Gidip suluğunu yıkayıp yeni su koyacağım. Ondan sonra kafes temizliğimiz bitecek. Kafes temizliğinden sonra bir de tekrardan genel olarak odayı genel bir temizlik yapacağım. Süpürme vesaire. Ki bu süreçte uçuşan tüyler, uçuşan diğer şeyler odanın etrafına yayılmasın. Şimdi Frodo'nun suyunu da doldurdum. Suyunu takacağım. Ondan sonra işimiz bitecek. Hatta durun hemen takayım şöyle suyunu.
Şu an suyunu da taktım. Gerçekten kafesi pırıl pırıl oldu. Mikroplarından arındı. Eğer evcil hayvan besliyorsanız, evcil hayvan almayı düşünüyorsanız bu gibi temizlik durumlarına önceden hazırlıklı olmanız gerek. Yani hayvanı alıp koyunca bitmiyor. Bu hayvanın etrafı pisletmesi, kendi kafesini pisletmesi, kedi ise evin içini pisletmesi gibi durumlar olabiliyor. Bu tür temizlik işlerinden kaçınmamanız gerekiyor. Bunu göz önüne almanız gerekiyor bu hayvanı satın almadan önce. Sizinle böyle bir rutinimizi paylaşmak istedim. Frodo'nun kafes temizliğini paylaşmak istedim. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Beni, Frodo'yu veya Mişa'yı daha fazla izlemek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz bu videoya like atabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'dan Volipet diye aratarak bizi takip edebilirsiniz. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Evin geri kalan kısımlarını temizlemeye devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Ali Aktaş. Kendinize iyi bakın.